Merhaba arkadaşlar. Redmi Note 8 Pro'da yazı stili nasıl değiştirilir? En basit şekilde bunu size göstereceğim. Öncelikle yazı stilini göstereyim ben size. Şu an kullanmış olduğum yazı stili. Şu an klasik, normal. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu yazı stilini nasıl değiştireceğim onu göstereceğim size. Normalde Xiaomi telefonlarda yazı stili değişmiyor. En basit şekilde nasıl değiştirilir onu göstereceğim size. Baktığınızda temalarda, pardon, önce ayarlar kısmına girin. Ayarlar kısmından bölge yazın. Bölge kısmına Hindistan yazın. Şu an Hindistan yapın. Tıklayın ve sistem Hindistan oldu şu an. Çıkıyoruz. Evet. Şimdi tema kısmına geliyoruz buradan. Buradan aşağıda T harfi gördüğünüz gibi şurada. Oraya tıklayın. Şimdi benim favori bir sevdiğim yazı stili var. Onu ben size göstereyim. Yazayım şuraya. Arama kısmına Fine boşluk Again yazdığınızdan çıkar muhtemelen. Evet, çıktı. Şimdi en üsttekini şu şekilde, evet, uygula diyeceğim. Fakat cihazım yeniden başlayacak. Birazdan görüşürüz. Yazı stilini size tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, yazı stilini güncellemem için cihazı tekrar başlatmam gerekiyordu. Ve tekrar başlattım cihazı. Şimdi tekrar sizlere yazı stili nasıl değiştirdiğimi göstereyim. Buyurun. Evet, şu an yazı stili böyle oldu. Yani göze daha çok hoş gözüküyor bence. Bu şekilde anlattığım gibi yaparsanız siz de yazı tipini değiştirebilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar tekrar Türkiye'yi seçmeye. Tekrar bölge yazın. Evet, şu anki bölgemiz Hindistan olduğu için biz bunu tekrar Türkiye yapacağız. Bakın görüldüğü gibi Hindistan sistem diyor. Buraya tekrar Türkiye yazalım.
Türkiye'yi seçelim. Şu an evet, sistemimiz tekrar Türkiye oldu. Komple çıkış yapabilirsiniz buradan. Evet, şu an arkadaşlar yazı stilimiz değişti. Tekrar göstereyim ayarlar kısmından. Zaten başa sararsınız, görürsünüz yazı stilinin değiştiğini. Şimdi yazı stilimiz böyle. Daha hoş, daha göze iyi geliyor yani. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi akşamlar, hoşça kalın.